Sevgili dostlar, merhabalar. Uzun zamandır düşündüğüm fakat bir türlü zaman bulup da yapamadığımız YouTube video sistemini başlatmış biliyoruz. Demek ki nasip bugüneymiş. Sizlere ben gerçek, yaşanmış başarı ve başarısızlık hikayelerini anlatmaya çalışacağım. Arkamda grafikler görmeyeceksiniz. Ekonomi kitaplarındaki kurallarla ilgili teorik ve bilgiler görmeyeceksiniz. Daha çok pratik bilgiler olacak ve size bunları, yaşanmış hikayeleri anlatacağım. Ve aklımızın erdiği kadar, bildiğimiz kadar, yaşadığımız kadar, gördüğümüz kadarını gençlere aktarmaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi her insanın bir kara kutusu vardır. Bu bazen mezara gider, bazen zaman zaman açılır. İşte benim de böyle bir kara kutum var. Bu kara kutumu açmayı istiyorum sizlerle ve yaşamış olduğum tecrübeleri aktarmak istiyorum ki geride kalan insanlara, kişilere, milletimize faydalı olsun. İyileri yapsınlar, kötüler varsa da onları tekrar etmesinler. Şimdi şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Bazı hikayeler vardır. Uzun uzun anlatılır. Fakat benimki biraz daha pratik olacak, kestirmeci olacak, nihai hedefe doğru ilerleyici olacak ve sonuç alıcı olacak. Yıllar önceydi, 80'li yıllarda sanırım, bir Amerika seyahatimde rulman satmak için beyaz eşya üreten bir firmaya gitmiştim. Ve o firmada baktım ki belli yaşın, orta yaşın üzerinde insanlar var ve çalışıyorlar. Gerek beyaz yaka, gerekse mavi yaka. Sonra dikkatimi çekti ve işin sahibi olan kişiye dedim ki dünya değişiyor, açılım oldu işte ve yeni yeni şeyler konuşuyor dünya. Dolayısıyla burada daha gençleri alarak daha aktif olabilir misiniz? Yani gençlerden az olduğunu veya hiç olmadığını, daha çok orta yaş ve üstü olduğunu gördüm çalışanlarınızın. Deyince adam böyle baktı, dedi ki genç delikanlı dedi. Ben dedi tecrübeyi sokağa atacak kadar aptal değilim dedi. Şimdi burada amaç nedir? Burada amaç o tecrübeyi aktarabilmektir. Tecrübeyi sizden sonra gelenlere doğru şekilde iletebilmektir. Benim de amacım bu. Evet, başarı hikayeleri var.
Hem de çok var. Bununla ilgili ben bir kitap da yazdım. Fakat tabii bir de başarısızlık hikayeleri var. Bunlar aynı hayatın içinde. Özellikle ekonomik hayatta bunları çok karşılaşacaksınız. Karşılaşıyoruz. Başarı ve başarısızlık at başı gidiyor. Zaten ticaretin de kutsal olmasının sebebi kar ve zararın ortak olması. Bu başarısızlık hikayelerini de ben anlatacağım günü geldiğinde ve sizlerle bunları paylaşacağım. Benim hayatımda da böyle var, böyle şeyler var. Ben 64 yaşındayım. 53 senedir çalışıyorum. Bu 53 senenin içinde ilave olarak 6 senede çobanlık yaptım. Yani 4-5 yaşında, 6 yaşında abilerimizle veya büyüklerimizle veya zaman zaman kendimiz kuzu çobanlığı yaptık ve orada o kadar çok şey öğrendim ki şimdi bakıyorum hayatıma. Bir işi başarabilme, bir işi kapatabilme, eksiksiz geriye getirebilme, inisiyatif alabilme ve bunları kullanabilme. Yani bunun adına iş bağlama diyoruz. İşte bu iş bağlama becerisini o çocukluk yaşlarımda kazandım. Daha sonra babam şehre taşındı ve şehir hayatını gördüm. Şehir hayatında ise başka bir özellik kazandım. Simit sattım, gazete sattım, karpuz sattım, kahvelerde çıraklık yaptım, askıcılık yaptım, amelelik yaptım inşaatlarda. Bütün bunlar bana gösterdi ki benim içimde bir girişimcilik ruhu var. Bu girişimcilik ruhunu o çalıştığım gençlik yıllarımda kazandım. Ve bu en önemli şey. Özellikle bugün dünyasında en önemli şey girişimcilik ruhudur. Eğer bu ruha sahipseniz dünyanın her yerinde size iş var. Ben ticari hayatımda ve sanayinin içinde olmam hasebiyle 82 ülkeye ihracat yaptım. Ve o ülkeleri tek tek giderek gezdim, gördüm, inceledim ve yaşadım. Gördüm ki girişimci insan çok az ve özellikle Türkiye'de bu çok var. Biraz da maceraperest yapımızdan dolayı. Bunu doğru yönlendirirsek dünyada yapamayacağımız hiçbir iş yok. Özellikle Türkiye'mizde bunu doğru yönlendirmek lazım. Devletimizin bu yönde gençlerimizi cesaretlendirmesi lazım, yönlendirmesi lazım. Buna da gireceğim. Yani girişimci nasıl olunur, nasıldır ve ne yapmak gerekir bunu da anlatacağım. Diğer taraftan hayatımızın içinde olan özel hayatımızla ilgili, aile hayatımızla ilgili, özel yaşantımızla ilgili kısımlar var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Diğer taraftan bugün ülkemizde yaşamakta olduğumuz ekonomik göstergeler ve ekonomik Ekonomi içinde bulunduğu durumla ilgili çözüm önerilerimiz de olacak. Yani gelecekle ilgili şeyler de söyleyeceğiz, konuşacağız. Bunları da anlatacağız. Ama şunu iyi biliyorum. Bugün ülkemizin en büyük ihtiyacı istihdamdır, işsizliktir. Bu işsizliğe çare bulmamız lazım. Yıllardır iş adamları kolay olanı seçti, rant ekonomisine yönlendi. Halbuki üretim yapmamız gerekiyordu. Üretim yapabilmeniz için onun çevre şartlarını oluşturmanız lazım. Özellikle yabancı yatırımcıyı ülkemize getirebilmeniz için onun kendisinin getirmiş olduğu paranın güvencede olduğunu hissettirmeniz lazım. Yani adalet duygusunu vermeniz lazım. Yani bir düşünün, bir dala gelmiş bir ürkek serçe kuşu, eğer siz bunu korkutursanız oradan uçar gider ve bir daha geri gelmez. Sermaye de böyle. Sermaye de ürkek bir kuş gibidir. Dolayısıyla onun şartlarını oluşturmak lazım. Ve biz eski yıllardır yapmakta olduğumuz yanlıştan dönerek ihracat yapmamız lazım. Üretim yapmamız lazım, istihdam yaratmamız lazım. Bunu yaparken de daha çok yüksek ve orta derecede, teknolojik derecede ürünler üretmemiz lazım. Katma değerli ürünler üretmemiz lazım. Yani katma değeri olmayan, çevreyi kirleten ürünler yerine katma değerli ürünler üretmemiz lazım. Bunlarla ilgili de uzun uzun konuşacağız. Dolayısıyla bugün yapmış olduğumuz bu girişten sonra bundan sonraki her hafta yapacağımız bu yayınlarla daha detaylı, bazen esprili, bazen ağlayacağız, bazen güleceğiz, bazen sevineceğiz. Bütün bu hayatımızın içinde olan inişli çıkışlı düzeni anlatmaya çalışacağız. Ben zaten bu başarı hikayeleriyle ilgili olarak bir kitap da yazdım. Bu kitap görüldüğü gibi bir başarı hikayesini anlatıyor. Ama bunun yanında bir de başarısız hikayesi var. O da benim hayatımda da var. Bunu da tamamladık. İnşallah bunu da yayına hazır hale getireceğiz. Bir tane de ben uzun yıllar kulüp yöneticiliği yaptım futbolda ve bununla ilgili görmüş olduğum, Türk futboluyla ilgili ve dünya futboluyla görmüş olduğum spor dünyası ile ilgili bir hazırlığım var. Böylece 3 kitap hazırlayıp tamamlamak istiyorum düşüncelerimi. Ama bu YouTube kanalından yayınlarımız devam edecek. Bunları uzun uzun konuşacağız ve çok zevk alacağınızı düşünüyorum, seveceğinizi düşünüyorum. Ve sizin de bir dahaki sefere hem dostlarınızı hem arkadaşlarınızı abone yapmanızı sizden isteyeceğim. Ve ileriki günlerde bunu açıklayacağız. Buradan siz de abone olabileceksiniz ve bize katkı sağlayabileceksiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.